Düşünsene, her gün kendini bir adım daha ileri götürebilmek için savaşıyorsun. Ne olursa olsun bir şeyler için mücadele ediyorsun. Kimse sana bir şey vermez, her şeyi sen almak zorundasın. Yalnızca o yolda ilerleyen, zorlukları aşan, acıyı içinde taşıyanlar kazanır. Bu dünyada yeri olmayan bir şey varsa o da kolaylık. Çünkü kolayca elde edilen hiçbir şey değerli değildir. Hedeflerine giden yolda en büyük engel sensin. Yatakta rahatça uyumak mı? Ya da sabah erkenden kalkıp yoluna koyulmak mı? Bunu seçmek sana kalmış. Ama bir kez seçtiğinde kararının peşinden gitmek zorundasın. Kimse sana yardım etmeyecek, kimse seni motive etmeyecek. Yalnızca senin azmin, disiplinin ve kararlılığın seni ileriye taşıyacak. Ve unutma, her başarısızlık bir fırsattır. Evet, belki her şey istediğin gibi gitmiyor. Belki bazen yerlerde sürünüyorsun ama her düşüşte biraz daha güçleniyorsun. Ve sonunda o acılar seni şekillendiriyor, seni istediğin kişi yapıyor. Şimdi kalk ve kendine sor. Bugün kendin için bir adım daha atacak mısın? Yoksa kolay olanı mı seçeceksin? Şans seni bulmaz. Sen şansa giden yolu açarsın. Ama yolun zorluğunu kabul etmek zorundasın. Çünkü ancak o zaman gerçekten güçlü olursun. Bugün kendin için bir adım daha atacak mısın? Yoksa kolay olanı mı seçeceksin? Şunu unutma. Şans seni bulmaz. Sen şansa giden yolu açarsın. Ama o yol dikenlidir. O yol zaman zaman seni ağlatır, zaman zaman sana pes etmeyi fısıldar. İşte o anlarda kim olduğunu hatırlamak zorundasın. Çünkü herkes güçlü hissettiğinde ilerler. Asıl mesele güçsüz hissettiğinde de devam edebilmekte. Asıl mesele hiçbir ışık göremediğinde adım atacak cesareti bulabilmekte. Ve bir sır vereyim. Başarı sadece azmin değil, sabrın da ödülüdür. Bugün yaptığın küçük şeyler yarının büyük zaferlerini doğurur. Kimse bir günde zirveye ulaşmadı. Kimse bir gecede değişmedi. Bu yüzden sabırlı olmalısın. Küçük adımları küçümseme. Çünkü her büyük değişim küçücük bir kararla başlar. Bugün de devam edeceğim. Evet, bazen dünya sana sırtını dönecek. Bazen insanlar anlamayacak. Bazen en yakının bile neden bu kadar çabaladığını sorgulayacak. Ama hatırla, sen başkaları için savaşmıyorsun. Sen kendi hayallerin için savaşıyorsun. Ve bu yol yalnız bir yol. Çoğu zaman sessiz, çoğu zaman görünmez. Ama tam da bu yüzden kutsal. Çünkü kimsenin alkışlamadığı, kimsenin görmediği anlarda gösterdiğin azim gerçek gücünü yaratır.
Bazen durmak isteyeceksin. Bazen bu kadarı yeter diyeceksin. Ama o anlarda asıl karakterin ortaya çıkar. Asıl sen orada şekillenirsin. Pes etmek kolaydır. Herkes pes edebilir. Ama sen farklısın. Sen kolay olanı değil, doğru olanı seçiyorsun. Her ter damlası seni biraz daha yaklaştırıyor. Her başarısızlık seni biraz daha güçlendiriyor. Her hayal kırıklığı seni biraz daha keskinleştiriyor. Ve gün gelecek. Bugün döktüğün her terin, her gözyaşının, her yalnız savaşın karşılığını alacaksın. O gün geldiğinde geriye dönüp baktığında iyi ki vazgeçmemişim diyeceksin. Peki şimdi ne yapacaksın? Sadece dinleyip geçmek mi? Yoksa harekete geçmek mi? Bugün yaptığın seçimler yarının hayatını belirleyecek. Bugün attığın adımlar yarınki seni yaratacak. Her yeni gün yeni bir şans. Her yeni gün eski seni aşmak için bir fırsat. Ve unutma, rakibin başkaları değil. Rakibin dünkü sensin. Daha disiplinli, daha kararlı, daha güçlü biri olmak için savaşıyorsun. Kendine inanman gerekiyor. Kimse seni senin kadar inandıramaz. Kimse sana senin kadar destek olamaz. İçinde taşıdığın potansiyel düşündüğünden çok daha büyük. İçinde taşıdığın güç dışarıdan görünenden çok daha derin. Sen zaten güçlüsün. Sen zaten yeterlisin. Sadece bunu her gün kendine hatırlatman gerekiyor. Ve bazen, bazen sessizce devam etmek en büyük zaferdir. O yüzden şimdi ayağa kalk. Derin bir nefes al, kendine söz ver. Ne olursa olsun bugün bir adım daha atacaksın. Ne kadar küçük olursa olsun ilerleyeceksin. Çünkü biliyorsun ki gerçek dönüşüm görünmeyen adımlarda gizli. Biliyorum, zor. Biliyorum, bazen dayanılmaz gibi geliyor. Ama sen dayanacaksın. Çünkü içinde fırtınalara bile meydan okuyacak bir güç var. Unutma, hayaller sadece düşleyenlerin değil, sabredenlerin olur. Başarı sadece isteyenlerin değil, çalışanların olur. Şu anda attığın her adım ileride bir anı olacak. Ve o anıların hepsi bir zafer hikayesi yazacak. Ve o hikayede en güzel cümle şu olacak: Ben pes etmedim.